Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir sezona damga vurmaya devam ediyor. Oldukça güzel reytingler alan dizi herkes tarafından çok sevildi ve reytingleri her hafta yükseltmeye devam ediyor. Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncuları Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın uyumu çok beğenildi. Oyuncuların dizideki performansı beğeni topluyor. İşte arkadaşlar, setten gelen Mardin çekimleri ve Midyat kareleri de beğeni topluyor. Uzak Şehir dizisinin bu kadar sevilmesinin en başlıca nedenlerinden biri de kadrosu arkadaşlar. Oldukça güçlü bir kadrosu var ve herkes birbiriyle çok uyumlu, çok güzel çekimler yapıyor. Uzak Şehir'in minik oyuncusu da beğeni topluyor. Herkes oyuncumuzu çok sevdi. İşte setten gelen eğlenceli birçok kamera arkası paylaşımlar ve oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımları videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Uzak Şehir dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.